Sürgün yeri gurbet, çekilmez çile. Kapısız kafes ki aşılmaz kale. Boynunda ilmikle, içinde köle. Ayaklarda kıskaç, elde kelepçe. Zincir çıngıraklı, pıranga pençe. Gardiyansız zindan, kaşları çatık. Giyotin üstünde yumuşak yastık. Sırılsıklam yorgan, her yanı yırtık. Dikkat, bozgun yeri, fikir telaşlı. Huzur, vurgun gemi, gözleri yaşlı. Hasret, kızgın demir, cos der yapışır. Hıçkırık, kopan çığ, çağlar yatışır. Uzaklarda bahar, kışa yakışır. Dondur soğuk, dondur bedende kanı. Kaynat sıcak kaynat ruhumda canı. Yakan bir hasret var, canıma minnet. Buhranla çıldırış, bunalım, cinnet. Sancı her nefesi, yaşamak mihnet. Ruh hali bir sehpa, üstünde taban. Gözlerde kanama, patlayan çıban. Zulmet ki zift gibi, tatlar lezzetsiz. Vıcık vıcık kasvet, renkler ahenksiz. Grilerden bin ton, çığlıklar sessiz. Üst üste karanlık, bitmez karanlık. Göğüste sıkışma, öldürmez darlık. Gitme bugün gündüz, bırakma beni. Yaklaşıyor gece, elde kefeni. Yakacak dikenle ruhu bedeni. Beklenen sevgili yaklaşmak bilmez. Ayrı geçen ömre yaşamak denmez. Gözyaşı dökmekle ateş sönmedi. Hıçkırık sürmekle dertler dinmedi. Kavuşmaktan henüz haber gelmedi. Sar beni seccade, kimsesiz kaldım. Tut elimden tesbih, dermansız kaldım. Gözümde her bakış çekilen milken, beynimde her gülüş canhıraş silken, Efkara her dalış yanan fitilken, umut kapısında bekleyen bendim. Vatan, vatan diye inleyen bendim. Aylar kadar uzun her dakikası. Evden haber gelse bayram havası. İple çekilen an kapı çalması. Ben geldim demek var kim o denince. Nabız atıyor can vatan denince. Bazen vücudumuz sarıyor korku. Gurbette emri hak bulursa vuku. Garip diyarlarda bulunmaz uyku. İstanbul'da ölmek bahşet Allah'ım. Eyüp'te gömülmek lütfet Allah'ım.